Selamünaleyküm. Iveco 85-12. Şu gördüğünüz parça ne? Defransiyel. Şimdi bu defransiyelde bir arıza var. Onu göstereceğim. Tamam. Bu arabanın mahritisi arızalı. Ya bilyesi ya içerisindeki ayar şimi arızalı. Sökünce arızasını göstereceğim. Şimdi böyle binersen ne olur? Araba ilerleyen zamanlarda mahritiyi, aynayı bozar. Hadi şimdi söküm işlemine başlayalım. Bire bismillah.
Hüseyin kaç para geliyor şeyden yurttan?
Şaftını söktüm, şaftını ayırdım. Şimdi ne yapacağım? Defransiyel arka kapağını sökeceğim. Cıvataları 14'lük sökeceğim. Ondan sonra ne olacak? Ayna mahritiye uğraşacağız. Evet, aynamız bu. Mahritimiz bu. Şimdi mahritinin ne olmuş? Uç bilyesi bozulmuş. Yani boşluğun sebebinin birisi de bu. Şimdi bu mahritiyi ayıracağız. Şu içerisindeki bilyeleri de kontrol edeceğiz. Şimdi mahrutinin bu bilyelerinde bir de nerede abi? Bir tane daha vardı. Ha.
Bunlar iyi.
Bunlar iyi. Bunlarda sıkıntı yok. Bunlar da maruti şimleri.
Martı şimleri erimiş.
Maruti şimlerindeki bak freze erimiş yani. Şöyle kamera netlerse aşımı var.
Aşınmış. Şimdi ayarını yapacağız. Onları yenileyeceğiz.
Ayarını yaparken bunları ne yapacağız? Yenileceğiz. Bunların ölçüleri var. Ölçülerine göre takılıyor.
Hadi.
Bozulan bilyenin talaşları. Nasıl öğütmüş. Şimdi buraya ne yapacağım? Güzelce temizleyeceğim. Bu nasıl Çekiç.
Gerek
Ustamız sever defransiyel sökmeyi. Getirem.
yok. Fahri alem. Efendim. Abi şimdi biliyorum. Karşılığını da.
Halledelim diyorsun yani. Evet.
Şık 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 şık.
Bakalım bir şey var mı?
Şimdi biz.
Evet. Pullar gitmiş.
Evet.
Nerede kırık var mı? Kırık yok.
Kırık yok.
Yongalar görüyor musun?
Evet. Baş.
Çapakları, metal çapak görüyor musun?
Evet. Hep zaten o bilyeden öğüttü şey oraya gelmiş.
Bunlar değişecek. İstavroz sarmış.
Bunlar ıstaroz dişleri.
Çıkmıyor bak işte, görüyor musun?
Sarmış çıkmıyor bak. Evet.
Bu patinajdan oluyor bunlar. Frene, tekerle tarlada gezdiğinden bu araba pati çekiyor.
Fazla patinaj çekilecek. Aynen. Tofaşçılar dikkat edin bak.
Çıkmıyor. Sarmış bu istavroz milli.
Evet.
Görüyor musun?
Evet.
Sarık şu anda bu.
Bunu ne yapacağız?
Ya eridi, eridi, eridi. Burayı eritmiş, çıkmıyor geri.
Bunu o zaman komple mi değiştireceğiz?
Burayı komple değişecek.
Evet.
Heh, bu çatlatmış bunu.
Bunun frezesine bak. Evet.
Bunu
Gözüküyor evet.
çatlamış.
Tamamdır abi. Aks dişlilerimiz nasıl?
Sağlam.
Sağ ol.
Bunlarda bir şey yok. Kırık yok.
Herhangi bir şey yok.
Bunda var mı? Yok. Kırık yok dişliler. Bunları yenileyeceğiz, takacağız. Devam. Devam. Hüseyin Usta.
Buyur abi.
Heh, o boşlukları çek. Hani adam sarmış deyince neresi sarmış?
Evet. Zaten buraya evet.
Dönüp duruyor işte de. Bilmez yani şimdi onun sarmasının ne demek olduğunu.
Evet. Set yapmış buraya, zaten ondan çıkmıyor bu.
Heh, aynen. Kemirmiş orayı yani, o aşındırmış.
Bu pullarımız da buraya yataklık yapıyor değil mi abi?
Aynen.
Bu pullar da buraya yataklık yapıyor.
Aynen.
Yani buraya zarar vermesin diye.
Montajı başlıyorsun.
Evet. Malzemelerin temizliği tamam. Ne yapacağız? Şimdi montaja başlayacağız. Ya bunun biri nerede? Ya. Yana bak.
Evet.
Evet. Yeni malzemelerimiz çil çil maşallah. Çil çil. Evet, Cihan Usta montaja başladı şimdi. Yağlamak önemli. Defransiyel şanzıman yağlarını zamanında değiştirin. Arkadaşlar.
Bir yanı uzun, bir yanı kısa.
Yönü var. Evet.
Ha, yönü var.
Şimdi uzun yan böyle olacak. Böyle değil. Böyle.
Tamam.
Şöyle koyuyoruz. Tamamdır.
Dönüyor mu diye bakıyoruz. Evet, aks dişlimiz. Evet. Sabitleme pimi.
Şimdi kontrol ediyorum. Dönüyor mu dönmüyor mu?
Evet.
Tamam. İstavroz dişleri dönüyor.
Dönmüyorsa bir sıkıntı var demek.
Bakıyorsun. Buradan da göster. Tamam, sıkışık.
Evet. Tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bilye yatağını çıkartmak için ne yaptık? Spiralle incelttik. Şimdi kepçe yardımıyla çıkartıyoruz.
Patladı zaten buradan.
Evet. Tamamdır. Şimdi yeni bilyesini ne yapacağız? Takacağız. Ya getireyim mi oğlum? Hı? YouTube'a. Şimdi bilye buraya rahat girsin diye ne yapacağız? Isıtıyoruz. Ondan sonra rahat bir şekilde inşallah girecek.
Yoğursam çatlıyor.
Et pişiriyoruz mübarek.
Hüseyin, spreyin yanında. Allah aşkına uçuracağım bizi havaya.
Bir uçuramadık Cihan abi.
Az daha.
Evet.
Az sattı.
Az satması bir şey. Bunları da çekeceğim, koyacağım.
Ha?
Bunları da koyacağım. Ha.
Bunları koyma. Tamam.
Herhangi bir sıkıntı.
Kendi kendine soğuyacak.
Kendi kendine soğuyacak, ondan sonra tamam. Mahriti flanşını mengeneye bağladık. Şimdi ne yapıyoruz? Ayar işlemine başladık.
Kumpas nerede?
Kompas getirelim ama. Buyurun.
Çıkanlar nerede? Bunlar mı?
Onlar çıkanlar var. Onlar bayağı aşılmış. Kamunun reis olmuş.
Benim gözüm görüyor mu? 30.
Evet, 30.
30. Şimdi.
Biz 40 mı yapacağız onu şimdi?
Yok, 30.
Şey ayarına göre.
Önce şöyle yan yana bakıyoruz. Şöyle. Evet. 30 değil mi? Neredeyse. Bakacağız şimdi sıkılarını. Şeyi getir. Şeyi çekme.
Hı? Al sol getirelim onu.
Tabancayı getirdin mi? Getir.
Bir kere de.
Bir kere de mi?
Bir kere de oldu gördün mü?
Maşallah.
Oluyor çünkü.
Bu tatlı sıkı dönüş yapacak. Ne gevşek ne sıkı.
Evet. Aynen.
Yoksa ayarı gene bozulur.
Sökeceğiz, keçesini çekeceğiz.
Usta adam maşallah. Tek seferde halletti. Tamam kardeş, oraya koysan. En sevdiğimiz marka SKT. Yerli malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Hemen alalım.
Keçe olduğu için sıkıyor biraz.
Evet.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Sopla sen nelere kadirsin.
Evet. Tamamdır. Allah'ın izniyle.
Tamam, mahrit ayarımız da bu şekilde.
Somun ağzını büküyoruz.
Gevşemesin diye somunun ağzını büküyoruz. Uçurma çakımı bu şekilde. Şu da sabitleme cıvatası. Kontrol somunu da yani şu sekmanla da ne yapıyoruz? Cıvatanın gevşemesini engelliyoruz. Kayıt.
Geçti.
Değil mi? Geçti geçti. Defransiyelimizin kapağı tamam takıldı. Şaftımız takıldı. Şimdi yağını koymak kaydı. Şimdi arızası ilk başta neydi? Şimdi nasıl? Bak sallıyorum. Herhangi bir boşluk yok. Yani bizim arızamız gitti. Bu defransiyelimizde ne oldu? Sağlığına kavuştu. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.